Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Ahmet'le vs yapacağız. Bu arada Camax şu an adını değiştirdi. Artık Camax'ın PUBG hesabı Voxy. Tamam. Beni öldüren birisi var. An. İşte. Evet. Heh, işte. Bak. Orada.
Dürbünümü değiştiriyorum. Ulan vuramadım ya. Yiğit sen de kötü. Hemen vuramıyorsun.
Evet. Ya ve arkadaşlar bu arada Can Kurtuluş'tan çekilirse Camax alacak. Yani Voxy.
MS var arkadaşlar.
Heh. Arkadaşlar bu arada ben iyi başladım. Oraya geçeceğini mi düşünüyorsun? Çünkü ben keskin nişancıda iyi olabilirim. Arkadaşlar bu arada bunun olmasının sebebi keskin nişancıda çok iyi olmam. Evet.
Ha, duvar vardı, pardon.
Maalesef öleceksin. Ve bunu ben kazanacağım. Ancak ona bir olacak. Arkadaşlar bu arada kurtuluştan çekilirse Voxy olacak. Çünkü Camax adını değiştirdi. PUBG hesabını yani.
S2gorlex ne kadar uğraşsa da yapamıyor. Bunun nedeni ise keskin nişancıda iyi olmam. Hayır.
Hayır ya, kaçma.
İşte böyle olur.
Bekle, MS'im düzeldi. MS'im düzeldi. Sen şimdi bitmedi mi?
Ha.
Yat aşağı, MS düzeldi oğlum. MS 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 vardı oğlum. Şöyle. Vuramadım.
Bana tava atmak imkansız lan. Kaç lan. Kaç lan. Evet. Bunu bir kez daha öldürürsem kazanmış oluyorum bu VS'yi.
Oğlum yanlışlıkla AMR'yi aldım, vurdum lan.
Yanlışlıkla mı?
Uf, havada.
Henüz beni yenemezsin. Çünkü kazanmak üzereyim.
Kim demiş ki?
Ben lan.
Ah be. Bu arada ölmemem lazım. Abicim MS'im gitti.
Ya Ahmet ya.
MS'im gitti. MS'im. MS var dedim ben size.
MS'in gittiğine göre çok iyi olmalı. Bak.
Ona ne ya?
Ha ha ha!
Çok fazla çok.
Zafer dedin. Budur bebeğim.
Gel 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 tekrar oynayalım. Gel hadi hadi.
M24.
Hadi hadi, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.